Herkese merhaba arkadaşlar. KafaDengi T V'ye hoş geldiniz. Ben Gürkan Öztürk hocanız. T Y T Türkçe dersimizin bir diğer ünitesi olan ses yazım noktalamayla devam ediyorduk. Noktalama dersimizde arkadaşlar dil polisini unutmamıştık. Noktalamada dil polisi aynı yazımda olduğu gibi noktalama da karşımıza çıkacak. Yine noktalamanın esas aldığı mesele T D K ve T D K'nin kuralları. Şimdi T D K diyor ki duygu ve düşüncelerini ifade ediyorsun ama bir cümle var. Bu cümlenin yapısını, duraklamasını noktalarla belirteceksin. Noktalamayla belirteceksin ki biri okuduğunda da anlam kolaylaşsın. Sözcüğü, vurgu yaptığın sözcüğü, tonu özellikleriyle belirtilsin. Bunlardan en önemlisi nokta. Arkadaş nokta, hani cümle büyük harfle başlıyordu ya. Bilmem gereken şey cümlenin sonuna da, her cümlenin sonuna da nokta konur. TÜBİTAK yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulmuştur nokta. Yargı bitti. Yargıyı kapattım. Yargının bittiğini nokta gösterdi. Bazı kısaltmalarda var. Arasına nokta koyulan T C ve T kısaltmasından öte sadece gördüğünüz gibi sadece kısaltmaların sonuna nokta koyuluyor. Sayılardan sonra sıra bildirmek için koyuluyor. on beşinci demiştik değil mi? Üçüncü, on beşinci, ikinci gördük. Cadde, sokak, dördüncü Levent gördük mü? Burada nokta koymamın sebebi iki ve cadde kavramlarını aslında birbirinden ayırmak. iki ve Mehmet kavramını birbirinden ayırmak ve buna özel bir vurgu eklemek. Tarihlerin yazılışında gün, ay, yıl kavramlarını ayırmak için konur. Yine şöyle yazdığımı düşünsene. yirmi dokuz beş bin dört yüz elli üç. Nasıl okuyacaksın bunu? Bak T D K demiş ki bunu okuman için sana bir güzellik yapıyorum. Aralarına nokta koy. Roman rakamı da yazsan, normal rakam da yazsan araya nokta koyarsan daha iyi okursun. Alternatifi ne? Karıştırmamak için buraya ayın ismini de yazabilirsin. Sen bilirsin. İstersen nokta koy, istersen ay ismini yaz. Saatlerde nokta konur. Dijital saatlerde şu yanılgı var arkadaşlar. sıfır dokuz on beş yazıyorum ya. Bak, dijital saatlerde bu yanılgı hepimizi hataya sürüklüyor. Saatlerin yazımında mutlaka tek nokta konulmak zorunda. Toplantı on üç sıfır sıfırda başlıyor değil. Toplantı on üçte başlıyor. Kesmede bunu göreceğiz. Noktayı niye koydum? on üç sıfır sıfır yazdığımda eğer nokta koymazsam bunun saat mi yoksa bin üç yüz mü olduğunu algılayamam. Kitap ve dergilerin künyenini, kitap ve dergilerin Künyelerinden sonra nokta koyuluyor. Niye biliyor musun? Cümle bitiyor. Değil mi? dört ve dörtten çok rakamlı sayılardan sonra nokta koymak lazım. E yoksa karıştırırım. Yani nereden okumaya başlayacağım? Bin yine kolay. Nereden okumaya başlayacağım? Nokta koymadığımda okumam zorlaşır. İşte bak, senin için dil polisi demiş ki bunlara nokta koyarsan okuman daha basit olur. Geldik virgüle. Hepinizin bildiği gibi bazı kavramları ayırmak için konuluyor, değil mi? Bazı şeyleri vurgulamak için koyuluyor. Bazı kavramları özelliklerini belirtmek için kullanılıyor. En yaygın kullanımları hangisi? Birbiri ardınca sıralanan eş görevli kelime ve kelime grupları var. Sessiz dere, solgun ağaç, sarı gül gibi. Bak bu kavramlar birbirine benzer kavramlar. Diyor ki dil polisi, karıştırmaman için sana bir güzellik yaptım. Araya virgül koyarsın. Sıralı cümleler var. Bunları birbirinden ayırmak için koy- koyuyor. Umduk, bekledik, düşündük. Yargıyı Yakup Kadri sonunda bitirmiş ama buralarda da bitirebilir miydi? Evet. Tamamen şahsi inisiyatifine kalmış. Sıralı cümle mi? Sıralı cümle. Umduk, nokta yerine virgül koymuş, bekledik, virgülü koymuş, düşündük de yargıyı bitirmiş. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş özne var. Ahmet nokta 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 dedi. E dedi kim dedi? Ahmet dedi bak. O kadar uzakta ki Ahmet'in özne olduğunu belirtmek için sana bir güzellik yapmış T D K. Cümle içinde ara sözleri ve ara cümleleri ayırmak için de konuluyor. Bunun başında ve sonunda o, o ara kavramını belirtmek için, o vurguyu belirtmek için kullanıyor. Şimdi müsaade buyurursanız, bak şimdi efendiler bir söylem var değil mi? Müsaade buyurursanız da ayrı bir söylem. Anlama güç kazandırmak için kullanılır. Akşam, yine akşam, yine akşam. Sanki bir ara cümle gibi değil mi? Ara bir söz gibi vurguyu güçlendirmek için. Tırnak içinde olmayan alıntı cümlelerden sonra da virgül koyulur. Neden? Çünkü aslında bu bir cümle. Cümleden sonra nokta koyacağına virgül koymuş, yargıya farklı bir kelime ile devam ettirilmiş. Hitap sözcüklerinden sonra kullanılır. Efendiler, bilirsiniz ki hayat demek mücadele, müsaademe demektir. Efendiler bir hitap mı? Sayın Başkan, değerli büyüğüm, kıymetli müdürüm, büyük valim gibi bir hitap. Sayıların yazılışında kesirleri ayırmak için kullanılır. otuz sekiz virgül altı değil mi? otuz sekiz tam onda altı kavramlarını vurgulamak için, ayırmak için virgül kullanıyorum. Peki nerelerde kullanamam? Buraya kadar kullandığımız yerler. Nereye kadar kullanamayız? Zaten bildiğiniz kavramlar. Dikkat edelim. Zarf fiili Zarf fiil eki almış kelimelerden sonra virgül kullanamayız. Neden? Virgül anlam ayırır ama bağ fiil, zarf fiil anlamları birbirine bağlar değil mi? Şimdiye dek ben kendimi bildim bileli. Kimse Değirmenoğlu köyünden kaçıp da başka köyde çobanlık. Bak, kaçıp virgül koysam ne olurdu? Anlam düşerdi. Diyor ki uyarıda zarf fiilden sonra virgül koyamazsın. Peki tekrarlı bağlaçlarda aynı işlevi görmez mi? Hem gider, virgül koysam ne olur? Bak, hem gider hem ağlar. İki farklı cümle gibi. Ama hem gider hem ağlar, hem hem kavramları ne yaptı tekrarlanan bağlaçlarla? Cümleye farklı bir anlam kattı. Virgül koyarsan bu anlam düşer. Şart eklerinden sonra da koyamazsın. Ne yapar koyarsan bir şart durumu düşmüş olur. Vurguyu düşürmüş olursun. Baktık noktalı virgüle. Böyle nokta mı koyayım, virgül mü koyayım arasında bir kavram değil mi? Burada içinde virgül var. Ya nokta koysam devam edemeyeceğim. Virgül koysam es vermem lazım. Ya bir de açıklama yapacaktım dediğin yerlerde noktalı virgül kullandın. Cümle içerisinde virgülle ayrılmış tür ve takım adlarını ayırıyorsun değil mi? Erkek çocuklar, bak Doğan, Tuğrul, Aslan, Orhan, bunlar erkek çocuklar. Erkek çocukları bitirdin. E bitirirsen kız çocuklarını büyük harfle başlaman lazım ama bu öyle bir cümle değil. Kız çocuklarına ise İnci, Çiçek, Gönül, Yonca adları verilir. Bak bunlar da kız çocuk isimleri ayırmak için tür ve takım adlarını noktalı virgül kullandın. Aynı kavram Türkiye, İngiltere, Azerbaycan, Ankara, Londra, Bakü kelimelerinde de var. Ülkeler ve başkentlerini ayırmak için. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri ayırmak için de kullanılır. At ölür, meydan kalır. Bir açıklama var mı? Var. Peki iki noktada ne yapacağız? Açıklama yapıyordum ya. İki noktada örnek veriyorum. Milli Edebiyat akımının temsilcilerinden bir kısmı, bak örneğim var. Kim onlar? Ömer Seyfettin, Halide Edip, Ziya Gökalp gibi örnekleri verdim. Açıklama verilecek cümlelerden sonra konuluyor. Kendimi takdim edeyim. Meclis katiplerindenim. Bak örneği gördün mü açıklamayı? Açıklama cümlesini gördün mü? Karşılıklı konuşmalarda koronun ne yapacağını belirtmek için söyler. Aslında koronun bir örneğidir, örnek cümlesidir bu. Yine oradan kodlayabiliriz zihnimize. Üç nokta var. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerden sonuna konulur. Yani eksiltili cümlelere gelir değil mi? Üç nokta. Yani söyledin, söylemiyorsun. Bitireceğim, bitirmiyorsun. Bazen sen anla diyorsun. Bazen de diyorsun ki burada bunu söylememem lazım. Şimdi tamamlanmamış cümle dediği şey ne?
Bu yanı, bu yanı ne? Bu yanının ne olduğunu söylemiyor. Diyor ki Tarık Buğra, bunu sen tahmin et. O yüzden üç nokta koydu. Kaba sayılı değil mi? O bip kelimesini biliyorsunuz. Bip sesini biliyorsunuz. İstenmeyen kelimelerden sonra konur. İşte malum bir atasözü, kılavuzu kargalonun burnu nokta noktadan çıkmaz. Söylemek istemiyorsun, belirtmek istemiyorsun. Bazen isimlerde de olur. Bunu üç nokta olarak karşılar. Alıntılarda başta, ortada, sonda kullanabilirsin. Öncesinde bir cümle vardı, işime yaramadı, almadım. Sonrasında bir cümle vardı, işime yaramadı, almadım. Öncesini ve sonrasını belirtmek için kullanılır. Söz bir yerde kesiliyor. Sonrasında sana bırakıyor bunu. Sana uğurlar olsun. Yani arada söylemek istediğini söylemiyor. Ama üç nokta koyarak diyor ki okuyucu sen bunu anla. Ünlem ve seslendirmelerde anlatımı pekiştirmek için konulur değil mi? Koca Ali, Koca Ali be. Bak. Koca Ali, Ali'yi istersen uzat, istersen araya bir sürü Koca Ali ekle diyor. Beldik. Geldik uyarılara. Ünlem ve soru işaretinden sonra üç nokta yerine iki nokta konulması yeterli. Niye biliyor musun? Bir noktayı üç noktanın noktası yiyor. Bak. Bir nokta ne yaptı? Ünlemin noktasına gitti. Nokta bulduğumda bir tanesini ünleme kullandım. Aynı şey soru işaretinde mi geçerli? Evet. üç nokta yerine tek nokta kullanırsan noktayı ifade eder. İlk nokta kullanamazsın. Adı üstünde üç nokta. Soru işareti en basit mesele değil mi? Soru eki veya sözü içeren cümlelerden sonra koyuyorsun. Ne zaman tükenecek bu yollar? Arabacı dedi. Faruk Nafiz bir soru sordu. Soru bildirmeyen ancak soru eki içeren, soru sözü içermeyen cümlelerden sonra koyuluyor. Örnek veriyorum. Adınız dedim. Cevap bekliyor muyum? Bekliyorum. Yani soru işareti cevabını beklediğim kavramlardan sonra konulabilir. Bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle yaklaşılan durumlarda da soru işareti koyarım. Hani zihnimde bir soru işareti var. Doğru mu değil mi bilmiyorum. Örnek, Yunus Emre'nin doğum tarihi bin iki yüz kırk mı? Bilemeyiz ki. Yani müneccim yazarken kesin tarih yazmamış. Doğum yerini bilemem. Mesela bin dört yüz doksan altı yılında doğan Fuzuli kim diyor? bin dört yüz doksan altı yılında olduğundan emin değiliz. Zihnimde bir soru işareti var. Dolayısıyla bilinmeyen bir kavram olarak soru işareti karşımıza çıktı.
Mesela Ankara'dan Antalya'ya arabayla üç saatte gitmiş. Ya mümkün değil değil mi? Şüphe ediyorum bundan. Zihnimde oturmadı burası. Soru işaretini bu yüzden kullandım. Baktık ünlem işaretine. Ünlemde sevinç, mutluluk, acı, korku, şaşırma gibi duygu var. Ve bu duyguyu belirten bir işaret var, değil mi? Bu cümlelerin olduğu cümlelere ben ünlem, şaşırma, mutluluk cümlesi derim. E, işaretine de ünlem işareti derim, değil mi? Ne mutlu Türk'üm diyene dedim. Bak bir böbürlenme, bir gurur var, değil mi? Seslenme, hitap ve uyarıdan sonra koyulur. Ordular. Atatürk seslendi. İlk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. Bak bir emir cümlesi bir de yine bir duygu var. Duygu bildiren bir işarettir ünlem işareti. Böyle alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırmak için de kullanılır. Mesela bak, isteseymiş bir günde bitirirmiş. Hmm der gibi değil mi? Hmm der gibi. Adam akıllı olduğunu söylüyor. Bir dalga geçme var mı? Bir kinaye var değil mi? Dolayısıyla ünlem duygu bildirir arkadaşım. Kısa çizgi, kısa çizgi var. Satıra sığmayan kelimelerden sonra koyulur değil mi? Bak cümlenin sonuna satıra sığmadığı bu kelime devam ediyor buradan, aman bunları ayrı sanma diye kesme işareti değil kısa çizgiyi kullanmış. Karıştırma. Küçük bir sürü bak ara cümle vermiş değil mi? Bunu virgül virgülle de verebilirdi. Ama ne yapmış? Kısa çizgiyle orada bir detay vermiş sana. Kelimelerin köklerini, gövdelerini, eklerini ayırır. Bak gördün mü? Başka türlü nasıl bu kelimenin ekini, kökünü, gövdesini bileceksin? Arasında ve, ila, ila, den ve ey anlamları için verilir. Nasılmış biliyor musun önceden? Şöyle olduğunu düşün. İstanbul'dan Ankara'ya gideceksin değil mi? İstanbul'dan Ankara'ya. Zamanla ok işaretinin o ok kısmı düşmüş, kısa çizgi olarak kalmış. Bir şeyin arasında, bir şeyden itibaren burayla bura anlamında. Eğik çizgi bir diğer adıyla taksim işareti. Aman slash demeyin sakın. Dizeler yan yana yazıldığı zamanlar var ya, e, cümleyi oluşturduğumda bir sayfa yapısı var. Alt alta yazmam sayfayı bitirecek. E, yan yana yazarım. Yan yana yazıldığımda da bunun bir dizi olduğunu algılatmak için eğik çizgi kullanırım. yirmi bir Taksim altı Kurtuluş Ankara. Aradaki işaret bölen anlamında taksim olarak da kullanılabilir. Adreslerde bir yerde karşına çıkabilir. Eğik çizgi kullanırsın ki yirmi bire altı anlamı versin diye.
Tarihlerin yazılışında da kullanabilirsin. Tıpkı nokta kullanabildiğin gibi. Tırnak işareti kavramı var. Tırnak işareti belirtmek istediğin işarettir, değil mi? Bir başkasından alıntılanan sözleri aktarmak için de kullanılabilirsin mesela. İzmir üzerine dünyada bir şehir daha yoktur. Bak, bir başkasının cümlesi bu. Belirtmek için kullandım. Ama cümle değil, özel olarak bir kavram ifade edeceksin. Barış taarruzu gibi. Bak, yine tırnak işareti kullandın. Okuyucu bunun özel olduğunu anlasın diye. Cümle içerisinde eserlerin, yazıların adları ile bölüm baş, bölüm başlıkları kullanılabilir. Yazım kuralları, gören bunun özel olduğunu algılasın diye. Yay ayraç bir diğer adıyla parantez işareti var. Ek bilgiler vermek için kullanılabilir. Anadolu kentlerini, köylerini, köy sözünü de çekinerek yazıyorum diyerek bak burada aman bana kızmayın diye bir ek bilgi verdi. Özel veya cins isme ait ekler için kullanılır. Yunus Emre'nin doğum tarihini bildirmek için yine bir bilgi, bir ek bilgi vermek için kullanılır. Tiyatro eserlerinde bak bu ihtiyarın ne yapacağını belirtmek için kullanılıyor burada. İhtiyar, ihtiyar bunu okuduğunda bilsin ne yapacağını diyor. Yine bir ek bilgi veriyor. Yavaş yavaş kaymakama yaklaşır. Gördün mü? İhtiyarın ne yapacağını söylüyor bana. Alıntı eser var. Eserin yazarını veya künyesini bildirmek için yine bir ek bilgi, yine bir ek bilgi vermek için kullanılır. Bir söz var böyle, sözde alay, kinaye, küçümseme anlamı kazandırmak için ünlem işareti var ama onu yine parantez içine alman lazım. Çünkü parantezsiz bir ünlem koyduğunda ne olur? Büyük harfle başlaması lazım. Ama parantezle koyduğunda büyük harfle başlaman gerekmez. Aynı şey aslında onu özelleştirmek için kullanılır. Köşeli ayraç var. Şimdi parantez kullandın da ne kadar parantez kullanabilirsin? Matematikteki kavramla aynı değil mi? Parantezleri bir parantez kümesi arasına alman lazım. Yay ayraç içinde kullanılması gerekiyor ama öncesinde çok parantez kullanacaksan bunu ne yapman lazım? Köşeli ayracı alman lazım ki arada bir tane parantez olduğu kaçırılmasın. Metin aktarmalarında, alıntılarda özel olarak eklenilen sözler için kullanılabilir. Mesela fark ama farkın demek istemiş aslında. Dolayısıyla köşeli parantezin kullanımı çok basit ve çok yaygın değil. Geldik kesme işaretine. Hep bildiğin şey değil mi? Özel adlarla getirilen ekleri ayırmak için kullanılır. Değil mi? Atatürk'üm, Türkiye'miz, Fatih Sultan Mehmet'e. Bak bu E eki Fatih Sultan Mehmet'e özel olarak getirilmiş ama özel bir isim var. Kesme işaretini kullanmam lazım. Tıpkı diğer özel kavramları ayırdığım gibi. Uyarı var.
Genel olarak arkadaşlar üçüncü teklik kişi iyelik eki bildiren özel adlar var ya. Mesela bana ait olan Boğaz Köprümüz, bizim köprümüz değil mi? E, aitlik bildirdiğinden ayıramam ki ben bunu. Ayırırsam aitlik bildirmez. Mantığını böyle düşün. Mesela ovamızın diyor da bu Amik Ovası bize mi ait? Evet, yani sanki bize ait bir şeyi kesersem ayırırmışım, kalbini kırarmışım gibi düşündüğümden bunu ayıramam. Kuşada'mızdaki, Türkiye'mizdeki kavramlar gibi. Kurum, kuruluş ve kurul isimleri oturum ve iş yeri adlarına gelen ekler kesme işaretiyle ayrılmaz. T D K'nin yeni kuralı ama siz zaten biliyorsunuz bunu. Meclisi diye ayıramam. Kurumu gibi ayıramam. Kesme işareti artık kullanılmaz. Bunlar başkanlık, rektörlük gibi sözlerle başlayan, başladığında da başkanlığa, rektörlüğe biçiminde yazılır. Yine bu kurala dahil. Kişi adlarından sonra gelen saygı onun aslında soy ismi gibidir demiştik ya. E, özel isim. Dolayısıyla gelen ek de ayrılacak. Unutmayalım uyarıları. Dersimizin sonuna geldik. Ekstra serimizden konuyla alakalı testleri çözmeyi ihmal etmeyelim. Başarılar.